Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve çok garip bir şeyle karşılaştım. Gerçekten çok garip bir şey. Yani anlamadım. Gösterici yalnız yıldız diye bir şey gelmiş. What? Ya bu ne? Giriyorum abi, yalnız yıldız. Bakın hiç olmayan. Aa, abi anladım oyunun amacını. Bu biraz eskiden şeye benzetmemişler mi ya, Boss Savaşı'ndaki? Eski biraz. Hadi bakayım. Sıralama bir. Abi bir dakika, sıralama hala bir. Vay canına. Artık böyle bir map mi geliyor? Abi bir şey gelmiş oyuna. Çok garip. Çok sevdim. Aa öldüm. Abi ya adamlar bot. Onita bot değildi. Diğer herkes bana bot gibi geldi abi. Hakikaten. Vallahi. İyi gidiyorum şu an abi. Sıralama hala ikideyim. Şu an sıralama ikideyim. Çok sıkıntı etti o, tamam. Sıralama bir. Şu an sıralama birdeyim. Basbayağı abi görüyorsunuz. Sıralama birdeyim. Tekrardan. Aynen abi. Bunu da kesersem artık öldüm. Öldüm ya. Ve abi ben hemen kesmem lazım. Adamlar bana ulaşabilirler. Ulaşabilirler. Bir, hala sıra birdeyim. Hala sıralama birdeyim. Aa, vallahi birinci olacağım galiba. Birinci mi olacağım? Vallahi birinci oldum. Artı kupa da veriyor. Abi. Artı da verdi.
Çok iyi. Abi çok iyi lan. Haha. Abi şu an çok mutluyum. Adamlar bot gibi geliyor. Arkadaşlar. Yok artık, kalkanım varken de vurmaya çalışmazsın. Dedi lütfen. Ya hayır. Abi nasıl olamaz? Hile. Heh. Sana. Buradan vurduğu için öldü. Abi amin benim internet de kötü. Bu da var abi. What? Abi Piper duvar arkası vurdu. Piper duvar arkası vurdu. Hile. Hile arkadaşlar. Allah çarpsın hile. Oha. Lan Piper duvar arkası vurdu. Bum. dokuz mu sıralama? Ya herkes bir kişi bir düşman yok etmiş ya. İllaha. Aha intikam alacağım senden Piper. İntikam, intikam. İntikama geldim Piper. Süper. <laughs> Bum. Oha ama. Ya böyle bir hile yok.
Abi. Sekizinci oldum ya. Abi çok iyi ama artı çok iyi abi. Hiç sinirlenesim yok. Nasıl sinirleniyorum? Abi. Ay. Güdümlü mermi. Güdümlü mermiyi aldım be. Güdümlü mermi. Ben bugün ne var ne yok aldım ya. Bakın arkadaşlar, ben videodan önce Max'e kostüm de aldım. Şu kostümü. Sence Max normal Max mi? Bak bence gayet güzel normal Max ama bu da bayağı iyi ya. Yani ben seçim yapamıyorum. Yani bir onunla bir onunla girerim artık. Piper'ın bu aksesuar çıktı şu an. Abi çok iyi. Abi ben bu harita artık benim en sevdiğim harita ya. Olmadı ya. Boşa gitti. Ama boşa gitti. Boşa boşa gitti. Ah. Buradayım. Buradayım.
Ya yok bir şey.
Alper yeni harita gelmiş.
Nasıl be?
Böyle.
Bu önceden, çok önceden vardı biliyor musun?
Evet vardı.
Ne yapıyorsunuz?
Yes. Bu vardı abi ama hiç az önce bir ile birinci oldum. Sonra bir ile kaybettim. Eksi beş yedim.
Bu ne lan?
Aksesuar çıkart e, aldım bin yıldıza. Bin altına. Abi vurdum ya oraya. Hile ki vurdum oraya ben.
Eh, sonuncuyum şu an ya. Birinci nasıl oluyorlar ki ya? Çok zor. İlk girdiğinde adamlar bot geliyor bu arada. Çünkü ben bir girdiğimde adamlar bot geldi. Bir tane Nita vardı, o hariç.
Birinci mi oldu?
Evet. Bak ben dedim dokuzuncu olacağım diye. Ya da onuncu işte. Bir adam hiç öldürememiş lan. Vay canına. On. Lan neredesiniz? Bu ne ya? Bu birinci kim oldu ki? Savaş günlüğü ve arkadaşlar bu arada şey. Ah, yeni harita gelmiş abi. Leon olmuş tamam. Bakalım profiline. Evet, bizim internette bir çekmiyor. Kötü. yirmi dört dokuz. Ha arkadaşlar bu arada Alper bir şey göstereyim. Aldım.
Hı.
Dükkana gelmiş. Evet arkadaşlar, son Max'le bu haritada bir el atalım ve bırakalım. Evet. Aa, aa mevsimi de gelmiş dedi.
Büyük oyun gelmiş.
Aynen.
Oynasana. Göremiyorum.
Oynayacağım sonra. Şurada. Evet. Max girmem biraz garip. Bu çünkü bu haritayı bir e, çok iyi gidiyor. Yani bu haritaya abi keskin nişancı karakterler çok iyi.
Önümüze gidiyor ha.
Aynen. Ya uf. Oha! O kadar uzağa vuramıyor. Piper hile bu. Bu adam hile. O adam hile olmasın, benim adım da Mahmut değil. Lan vurmuyor bir mermi bile ya. Dört mermiden bir mermi bile vurmuyor. Hadi sinirlendim ya. Sinirlendim. Al, oldu mu? Allah'ım yarabbim ya. Adam kesmem lazım benim.
Uf, var ya nasıl kaçtım ama. Pin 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 pin. Benim dükkana şey geldi.
Ne?
Şeyin emojileri geldi Shelly'nin. Kalp ve sevinme.
Nasıl ya?
Evet abi geldi. Bana.
Öyle şeyler de mi var artık?
Aynen.
Göstersene biraz.
Göstereceğim bekle. Aynı anda alma geldi ama. Aynı anda alma alabiliyorsun.
Kaç taşa?
elli dokuz.
Üç taş alıyorsun.
Hmm. Orada adam max. Çünkü daha fazla zehirledi. iki üç kere zehirlemesi gerekirken beş altı kere zehirledi ya, o yüzden max. Ama ben max olmadan siz max oluyorsunuz. E yani hile. Mal gibi de hile. Üf. Ya o yüz dokuz ne? Oh. Lan pusma gerizekalı. Noob. Noob diye pusuyor işte. Ben niye bu o yüzden puçacağım yapıyor. Heh, noob. Lan. Bok gibi arttı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Ve bye bye.